Evet arkadaşlar, şu an gezerek, yürüyerek <laughs> geldim. Ama harika bir deniz var şu an, anlatamam size, şu denizin güzelliğine bakın. Evet, burası Çardak. Şu an büyük öyle bir ahım şahım büyük yazlıklar yok. Normalde yerel halkın oturduğu yerler var yani burada yeni yeni yerler yapılıyor. Tabii ki o da köprü geldikten sonra herhalde oldu ama harika bir yer. Herkesin bir tane iskelesi var teknesini bağlamak için. Muazzam bir yer. Gerçekten daha önce gelseymişim keşke. İnşallah bundan sonra yer yer uğrayacağım ama ileride yüzmeye bir yer varmış. Oraya gidip bakmayı düşünüyorum. Fırsatını bulursam da yüzeceğim. Size şöyle söyleyeyim. Adapazarı Sakarya'da bile bu kadar boş arsa kalmadı. Bu kadar güzel bir yer yok be. Yani biz Sakarya'da Adapazarı, Kocaeli işte diyorum ya, Karasu filan severdik. Ama burası çok harika. Denizi çok durgun, çok güzel bir denizi var. Aynı bizim sahil gibi. İşte bizim Emirgan'dan gelen gibi, Boğaz'dan gelen gibi buradan geçip gidiyor. Fakat şurada çok güzel bir ada gibi yer var. Hani Çardak Koyu dedikleri yer herhalde. Şimdi oraya kadar yürüyeceğim, o karşıya kadar fırsatım olursa yürüyeceğim. Ama mükemmel bir yer. Daha çok boş yer var ya. Gelin gelin alın. Bence alın. Parası olan alsın. Şu an kefalleri görebiliyorum. Şu an kefal dolu. Ama satılık yerler var. Arasak mı? <laughs> Ama harbiden param varsa alınır yani. Güzel yer. Ya en güzeli bir tane teknenin olması. Teknenle beraber iskeleye bağlayıp oradan istediğin zaman balığına çıkabilmek. Ve şu karşı tarafta dediğim gibi plaj gibi şeyler var. Burası da herhalde zaten iskele, kum iskelesi, martı iskelesi veya yük indirme. Ha eskiden doğru, eskiden vapur buradan kalkıyordu. Tabii o vapur iptal oldu. Tabii tabii. Evet, eskiden arabalı vapur buradan binilip gidiliyordu.
Fakat biz burayı yürümekle bu iş zor. Zaten ayağımda sıkıntı var ama elimden geldiği kadar yürüyüp burayı göstermek istiyorum. Evet, karşı taraf büyük ihtimalle şezlonglar var, plaj. Evet, normalde 9 metre ve 7 metre sandallar var. Büyük bir ihtimalle ya pancar var ya lombardini var bunlarda. Şunda büyük bir ihtimalle lombardini vardır ama o kürekliye benziyor. Bunda büyük bir ihtimalle ya pancar var ya da bir tane Volvo motor var. Ha, şundaki pancar aynen deposundan gördüm. Ondaki pancar. Pancarın mazot deposu çünkü. Onda herhalde 9'luk pancar var. İyi anlarım. Anlarım yani, iyi anlarım. Ben bu kadar beklemiyordum burayı. Yani şöyle bir girer çıkarım. Küçük bir yer gibi geliyordu bana. Ama yürüdükçe yürüyorsun. Bayağı bir yol geldim. Şu an arabadan bayağı uzaktayım. Evet, bu araçlar Termokin. Yabancı plak herhalde. Evet, yabancı plaka. Fakat adamların durduğu yer 10 numara. Şuradan bir tane daha alayım. Tadına bakmak istiyorum bir daha. Yani kendi ülkelerinde böyle bir yer bulup da ya olmamış ya bir şey var bunda. Evet, tırlar 10 numara yerde vallahi. Burada adam bir ay da bekler. Evet, yüzme yeri orada. Allah Allah, ben buraya şaştım kaldım ya. Buraya büyük gemiler buraya hiç bayağı açıktan. Şurada bir ada gibi buraya. Ne bileyim, koy dedikleri işte herhalde bu. Bayağı bir ada gibi böyle komple dolanıyor. Fakat hoşuna gitti mi deniz? Ne bileyim, rengi hiç hoşuma gitmedi.
Evet, biraz da kendimi seyrettireyim ya. Evet, burayı gezmeyi çok istiyordum. Aşağı yukarı 1-1,5 aydır gidip geldikçe burayı görüyordum. Nedir diye merak ediyordum. Tabii ki bunları Çanakkale Savaşı'nda Çardak Koyunu falan işte kitaplarda okumuştuk. Ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum. Onu da bugün gördüm, öğrendim. Harika bir yer. Burada ölen bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin diliyorum. Evet, oraya kadar gitmeye <laughs> yalan yok, üşendim. Arabadan ben çok uzaklaştım. Arabama doğru ben yavaş yavaş çarşının içinde merak ediyordum. Çarşıya da gideceğim bir. Bu deniz tarafını gezdim. Bir de çarşı tarafını gezeyim. Ondan sonra arkalardan yine yürüyerek arabamızın yanına gidelim. Evet, köprüsünü göstereyim size. Şu köprünün güzelliğine bakın. Sacdan bir köprü yapmışlar. Yanda yayalar için, ortadan araçlar için bir köprü var burada. Geçerken langur lungur ediyor. Bak. <laughs> Şimdi tam ışıklardan bir giriş vardı içeriye. Şimdi o ışıklarından olan giriş herhalde şurada bir yerde. Oradan kestirmeden yukarıya ışıklara, ana caddeye çıkmak istiyorum. Fakat dediğim gibi paran olacak, buradan yer alacaksın. Sessiz sakin, yazlıkçılar da gittikten sonra tamamen sessizleşmiş bura. Ama dediğim gibi şu tırcılar çok şanslı. Bilmiyorum hangi ülke, plakayı görmedim. Kendi ülkelerine bile bu kadar rahat oturup duracakları yer yok. Yok yok, birçok yerde yok. Ne arıza şeritleri var, ne bir şeyleri var. Hiçbir şeyleri yok. Şimdi burada İğde'yi sordum arkadaşlara. Dedim abi bunlar yabani mi dedim. Yok abi dedi, yabani değil dedi. Daha olmamış dedi. Şurada bu ayın sonuna doğru olur dedi ve burada bir tane dalda kalmaz dedi. Bunu herkes alır dedi, yer dedi. Ama İğde'yi çok severim. Böyle büyüklükte de İğde ilk defa burada görüyorum. Evet, burası da demek ki sahilden yürüyüp geldiğim meydan. Şimdi burada ana cadde var yukarıda. Bizim tırlarla geçtiğimiz yol. Oraya kadar yürüyüp bu yolun bir de üst yolu var. Üst yolda da ne var ne yok. Oralarda bir gezelim. Ama ben burada ne bileyim herhangi bir Çanakkale zaferiyle ilgili buralarda bir şeyler vardır diye baktım ama burada bir şey görmedim. Belki de var, ben bilmiyorum ama girişte bir yazı okumuştum. Şimdi o yazının yanına gideceğim. O yazının ne olduğuna bakacağım.
Arıburnu Şehitliği 1940. Bu vatan toprağının kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Biz Türkler tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklal timsahı olmuş bir milletiz. Güzel bir söz. Evet, burada bir anıt var. Şehitlerimizle ilgili bir anıt dikilmiş. Evet, burada da bir yazı var. O neymiş onu da bir okuyalım. Tarihçemiz. Çanakkale Savaşları sırasında Çardak Köyü hastane olarak kullanılmıştır. Yaralı olan bütün askerlerimiz gemiyle nakledilmiş, şehit olanlar buraya gömülmüştür. Trakya müfettişi General Kazım Direk tarafından 30 Ağustos 1940 tarihinde abidiye yapılmış ve şehitliği etrafı taş duvarlarla çevrilmiş. Şehitlik 30 Ağustos 2001 tarihinde MSB Balıkesir İnşaat Emlak Başkanlığı tarafından restore edilmiş. Evet, bura öyle bir yermiş. Şimdi tam üstten geçiyorum. Ben geçerken orada yazan tabelayı görmüştüm. Sırf bu çardağı gezmemin sebebi burasıydı. Buranın da ne olduğunu şimdi öğrenmiş oldum. Ha ben şehitlik dendiği zaman yatan insanların olduğunu göreceğim sanıyordum. Ha bak, evet, Çardak şehitliği. Allah Allah, ben şimdi anlamadım gitti. Ha, burada vefat edenlerin herhalde. Rütbe Başçavuş Çardaklı İmamoğlu İsmail. Oğlu İbrahim. Arıburnu Muharebesi ölüm yeri. Evet, bu da Allah rahmet eylesin şehitlerimiz, başçavuşlar onlar, erlerimiz, çok er var, çok er var. Yüzlerce er var. Evet, bir tane isim seçmek istiyorum erlerden. Hikmetoğlu Hüseyin, oğlu Ahmet, 01.03.1915 Arıburnu. Allah rahmet eylesin. Aydın var mı ona bakıyorum. Ali var. Ahmet. Ah, göremedim. Allah razı olsun. Hepsinden de Allah rahmet eylesin. Gani gani mekanlara cennet olsun diyorum. Evet, bir tane daha var. İbrahimoğlu Musa 22.03.1915 vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Evet, burayı dediğim gibi şimdi kapıda da şu tabelada yazıyor şehitliğin olduğu yer diye. Çamlığın içinde görünce burayı merak ediyorum hep yoldan geçerken. Bugün özellikle bu şehitliği görmek istedim. Onun için de buraya geldim. Ha, isterdim ki şehitliğin öbür tarafa da gitmeyi ama <laughs> öbür taraftaki yeri Çanakkale şehitliğine de gitmek isterdim. İnşallah yoldan geçersem oraya doğru uğrarım. Evet, geldim yolun istikameti bu yol. Bu yoldan gelirken hep gördüm şehitlik buraydı. Diyorum ya, merak ettiğim yer buraydı. Orayı da bugün gezip size tanıtmış oldum.
Aynı zamanda da tam karşıda Soysallar et var. Artık kasabım orası. Oradan alıyorum etimi. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Evet, sabahleyin güzel bir, bu gece güzel bir uyku uyudum. Sabah da çok güzel kalktım. Onun için enerji dolu bir gün bugün benim için. Şu an yükümü de indiriyorlar. Onlar indirirken ben de bir yandan kahvaltımı hazırlayayım. Şimdi yine sofrada da olsa azıcık bahsetmek istiyorum. Hani bu frenlerle ilgili ve burada bu işi bitireceğim. Bugün son yani bu konuşmam. Evet arkadaşlar, burada en çok önemli olan, şöyle söyleyeyim size, 2-3 tane kural var. Birinci kural, tamamen takip mesafesi çok önemli. Yani kaza belaya karışmak istemiyorsanız takip mesafesi araçta çok önemli. Takip mesafesi. 2, hızınız, hız limiti. Bizim araçlardaki hız limitleri 70, 80, 90 bu civarda. Sıkıntı o kadar yaşar mıyız? Yaşamayız. Eğer ki takip mesafeniz güzelse sıkıntı yaşamayız. Ama takip mesafesi koymazsak sıkıntı bize yaşatır. Normalde de rampa aşağı inerken yine söylüyorum, çıktığınız vitesten bir küçük vitesten inerseniz, sırtınızdaki yükü de hesaba koyarsanız, ya ben bu arabam yüklü, bu arabamda böyle böyle bir yük var, ben bu yükle bu rampayı inersem başıma bir iş gelebilir. Gelmeyebilir de ama gelebilir diye düşünüp öyle hareket ederseniz hiçbir sorun yaşanmaz. Ha, burada bir de şunu da dile getirmek istiyorum. Hani şey diyorlar ya, olur olmadık yerlere EDSL'ler koyuyorlar. Evet, olur olmadık yerlere EDSL koyacağınıza buralarda yıllardır sorun yaşanan rampalar var. Buralara hız limiti getirin. EDSL'i buraya koyun ya. Niçin yani insanın bile geçmediği yere EDSL koyuyorsunuz? Buralara EDSL koyulursa bir tık daha rahatlar. Şimdi birçok arkadaşımız tabii ki bununla ilgili bana kızacak. Abi ya her yerde zaten EDSL var. Bir de buraları da Allah aşkına deyip de kızabilirler. Ama tonajlı araba için bir şey demiyorum. Tonajlı araba her türlü durur. Rampa aşağı her türlü durur. Ama tonajlı arabalar gerçekten arkadaşlar sorun. Onun için bizler de birçok yerde uymuyoruz. Uymadığımız yerler oluyor. Neden uymuyoruz? Yalan yok. Firmaya yetişeceğiz. Tako bitiyor. İşte o tesise girelim bir an evvel. Zaten bu tako koyulduğundan beri inanın ki kazalar arttı mı? Yemin olsun kazalar daha çok arttı. Bak, takolar bu arabalara koyulduğundan beri Daha çok arttı. Niye daha çok arttı? Şimdi bir yerde trafikte kalıyorsun. Zamanın geçiyor, süren bitiyor, sürüş süren bitecek. Ulan diyorsun ki bir an evvel gaza basayım da gideyim diyorsunuz. Evet, bunu çok yapıyoruz. Yapmıyor değiliz. Hepimiz yapıyoruz. Onun için bu takolara da zaten anlam veremedim. Evet, şoför için çok iyi bir şey. Dinlenebiliyorsun, ediyorsun ama Türkiye'de zaten bunu uygulayan çok az firma var. Bugün en büyük firmalar dahi şoförlerine sür diyorlar. Sür diyorlar. Bunu yaptırıyorlar. Biz Avrupa'ya çalışmıyorsak gerçekten bunlara gerek yok. İnanın ki bak kazalar daha çok azalacak. İnanın ki azalacak. Çünkü niye? Biz hep stresten, sinirden aman oraya yetişemedik, aman bunu edemedik. Ya zaten gün içinde bizim takolarımız hep bozuluyor. Ben gitmişim saat 10'da bir tane firmaya veya 12'de gelmişim veya 1'de gelmişim. Zaten genelde gece 12-1'de falan düşüyoruz birçok firmanın önüne. Düştük. Hadi 9 saat yap bakalım. Yapamazsın abi. Adam 8 dedi, mesai başladı. Malın aciliyeti var. Abi gelsene. Abi ben 3 saatim daha var, 4 saatim daha var deme şansın yok. Zaten yürüyorsun. Tako bozuluyor. Yani biz Avrupa'ya çalışmıyoruz. Avrupa'da evet şöyle bir şey var. Avrupa'nın hiçbir şeyini faydalanamıyoruz ama Avrupa'dan gelen her şeyi bizim Türkiye'de bize yapıyorlar, sokuyorlar. Ya diyeyim yani, sokuyorlar aynen. Yani bırakın abi ya. Bizi bırakın. Bir de arkadaşlar en çok önemli olan şey, bütün kazalar dikkat ederseniz sabaha karşı oluyor. Sabaha karşı. Bizler çift şoför çalışmıyoruz. Bizler tek şoför. Çünkü çift şoför olsa maliyeti çok yüksek bu işin. Tek şoför olduğumuz için gideceğimiz, yükü boşaltacağımız yere az kaldı, az kaldı deyip yola devam ediliyor. Hepimiz bunu yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Yapmıyorum desem yalan olur. Uykusuz bir metre bile araba sürmeyin. Hani demin dedim ya takip mesafesi. Uykuluyken gece mesela 12'den sonra insana uyku vuruyor. Zaten 11-12'ye kadar uyku kolay kolay vurmuyor. Vurduğu zaman da ayılana kadar o kazayı yapıyorsun. Ayıldı mı zaten sabaha kadar sür. Hiç uykun gelmez. O uzaktaki araç, yani yakındaki araç sana o kadar uzak gözüküyor ki uykuluyken yani anında sert fren yapabiliyorsun. Bir örnek vereyim. Kendimden vereyim bir örnek. İki akşam önce Biga yolunda çevirme var. Önümdeki yani uykuluyum, yalan yok yani. Ama yine petrolün karşısında yatacağım yer. Yani tam çevirmenin yapılacağı yerde yatacağım. Niye? Yani orada 4.30'um bitiyor. Ondan sonra kalktığımı çok rahat Çerkezköy'e inerim. Baktım orada çevirme var. O araç bana uzak gözüktü ama araç yakındı. Öbür araba da koydu frene çünkü elinde ışığı kaldırdı. Tak biz de koyduk frene, ani bir şekilde durduk. Memurun dediği tek bir şey var. Bunu görmüyor musunuz bu kırmızıyı? Bu kırmızıyı görmüyor musunuz dedi. O da görmedi, sen de görmedin. Görmedik abi. Ha, ben öndeki arabadan dolayı görmedim.
O da belki uykulu, o da görmedi. Hiçbirimiz görmedik. Ama burada şimdi memurun hatası var mı? Evet, onun da var. Abi görmeyebiliriz ya. Uykulu olabiliriz. O an bırak uykulu olmayı, kalbimiz uyuyabilir. O şekilde yol gidiliyor. Evet arkadaşlar, kalp uyuyor, göz açık yol gidebiliyorsun. Sen bunu fark etmiyorsun. Ne zaman yanında bir insan varsa o seni uyandırırsa uyanıyorsun. Ben de yaşadım bunu. Abimle beraber bir defada yaşadık bunu. Niye dersen <coughs> kalp uyuyor, gözler açık. Yola gidiyorsun, aynı araba sürer gibi gidiyorsun. Arkadaşın dedi tek laf şu. Sen bu kırmızıyı görmüyor musun? Arkadaşım, memur arkadaşım, sizi çok seviyorum. Evet, görevdir, yapılacak ama gecenin birinde, ikisinde benden gerçekten tavsiye olsun. Bir de iki de çevirme yap. Canınızı seviyorsanız yap. Görmeyebilir, uykulu olabilir. Allah korusun orada sizin başınıza bir iş gelebilir. Ha tabii ki görevdir, yapılması gerekiyor, uyulması gerekiyor. Ama burada bir yanlış olay var. Bu olayı ya aydınlık bir yerde yapılmalı, yani ışıkların altında yapılmalı, karanlık yerde yapılmamalı. Önümdeki adam da görmedi, ben de görmedim. Ama orada çevirme olduğunu biliyor muyuz? Hepimiz biliyoruz. Ben de biliyorum. Ama bir anlık uyku veya bir anlık dalgınlık o an sol taraftaki memura Allah korusun elinde bana söyledi, görmüyor mu dedi insan, bir bakmışsın kazaya sebebiyet olabilir. Kendi de kazanın içinde vefat edebilir. Bunu da demek istiyorum. Gerçekten bunu da dile getirmek istiyorum. Bizleri çevirdikleri birçok yer karanlık yerler. Aydınlık yerler olursa ben seni en kötü reflektöründen, üstündeki elbiseden veya ki seni rahatlıkla seçebilirim. Ama karanlığın içinde bir tane kırmızıyı görmeyebilirim. Zaten o kırmızılara hepimiz aldanıyoruz. Çok aldanıyoruz. Niye? Birçok yerde işaret var. Evet, korkutma amaçlı, işte yavaşlatma amaçlı maketler var. Zaten bu maketleri gördüğümüz için ya zaten orada polis yok. Ama o gün de orada polis duruyorsa işte bu da yanlış. Ben orada her gün polisin olmadığını biliyorum. Diyorum gerek yok, devam edeyim diyorum. Ama o günü de orada gerçekten polis varsa işte büyük sıkıntı orada yaşanıyor. Her neyse, o memur arkadaşların bileceği iş. En son diyeceğim şu: uykusuz araç sakın ha kullanma. Sebze, evet acil yetişmesi gerekiyor. Kargo yetişmesi gerekiyor. Hepsi bunlar saatli yüklerle gidiyor. Ama hiçbir şey canımızdan önemli değil. Evde bizi bekleyen çocuklarınızı olduğunuzu, eşiniz olduğunuzu unutmayın. Tek diyeceğim o. Evet, ben fazla konuştum. Yemek kaldı. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Bugünkü menümde ne peynirli ne sucuklu hiçbir şeyle değil. Harbi bakır tavamda Trabzon'dan aldım. Bakır tavamda 3 tane güzel bir yumurta kıracağım ama bugün Ali abi aradım sürmeneyi. Dedim abi bana gelirken şimdi bunun ölçüsünü de verdim. 20 santim bana dedim bakır kabak al. Bir de eşortmanlarım yok orada Sürmene'de her salı günü pazarımız var. Bugün özellikle pazar.
Oradan bana iki tane Trabzon armalı eşortman al. Çakma olacak ama ne yapayım, param ona yetiyor. <laughs> Orijinale vallahi aldım, formalarım hep orijinal de. Eşortmanı falan yatakta arabada giydiğim için onu da onu işte. Buradan da ayıp oluyor ama ne yapalım, artık devir sıkıntı. Evet, tereyağım bitiyor. Bu Trabzon'dan Of'tan aldım. Fadime Hala'nın. Evet, Fadime Hala'nın tereyağıydı. Bir 5 kilo almıştım. O da bitmek üzere evde. Son tereyağı bende. Artık bu 3 harfli marketlerdeki olan yine hemşerimiz olan Trabzon'un yağı var. O firmanın yağından alacağız mecbur bugün. Evet, şimdi şunu şöyle kaldıralım. Evet arkadaşlar, şu an hayatımızın <laughs> evde yapmadığımız işlere geldi sıra. Kahvaltı yapıldı, her şey bitti. Ama sıra bulaşıkta. Birçoğumuz evde bile yapmadığımız işi mecbur burada gelip birisi yıkamaz bunlar. Evet, bulaşıklar diyorum ya, evde üşenirsin yıkamaya. Vır vır edersin ama burada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi evde yıkamaya birçoğumuzun hanımı dese ki yıka, yıkamam dersin. Ama burada mecburuz artık, kendi iş başa düşüyor. Gelip de birisi yıkamaz bunları. Ne edelim? Kendi bulaşığımızı kendimiz yıkayacağız. Eskiden sever miydin? Gerçekten bulaşık yıkamayı sevmezdim. Ama bu işe başladığımdan beri kendi yemeğimi nasıl yapmayı seviyorsam bulaşık yıkamayı da zamanla sevmeye başladım. Hatta 5-6 arkadaş bir yerde olsak bile kendi dolabımı eğer açtıysam hani derler ki abi bize yardım edelim, biz bari bulaşığı yıkayalım. Yok. Sizlerin benim misafirimsiniz. Bulaşık yıkama da bana, yemek de bana, her şey bana. Ha, onların dolabına gidersem ben bulaşık yıkar mıyım? Vallahi yıkamam. Hiç işim olmaz. Yemeğini yaparım, her şeyini ederim ama onun bulaşığına geldi mi onu yıkamam. Herkes kendi bulaşığını yıkayacak. Bir de benim gerçekten bazı huylarım vardır. Birini mesela yıkadığını ettiğini yemeyebilirim. Yani tutmayabilirim. Birinin yaptığı yemeği yemeyebilirim. Böyle huylarım var. Ama tabii ki bildiğim arkadaşlarım, eşlerim, dostlarım var yollarda. Bunlarla bir sorun yaşamam ama tanımadığım insanlarınkiyle oturduğum zaman birçok şeyinde olmuyor ya. Mesela şimdi bizde de şimdi birinin sofrasına misafir oldun veya ki birini kendine misafir ettin. Şimdi bizler nasıl yemek yiyeceğimizi çok iyi biliyoruz. Hani diyeceksin ki abi biz bilmiyoruz mu? Evet, siz de biliyorsunuz ama biz bu dar alanda neleri nasıl yapmamız lazım? Şimdi adamın kahvaltılığını çıkartmış, reçelini çıkartmış, balını çıkartmış. Bunu nasıl yeriz? Bizlerde şöyle bir huy var. Başkalarında da bu huyu yaşadığım için bazen diyorum ya olmuyor arkadaşlar. Onun için hemen tanımadığım insan varsa hemen ayırıyorum, tabaklara ayırıyorum her şeyi. Onlara o şekilde veriyorum. Ama biz mesela Mustafa, Kadir abi bilmem ne hepimiz yoldayken yerken biliyoruz. Şimdi mesela reçelin içinde bir tane çatalımız olur veya bıçağımız olur. Bunu alır ekmeğine sürersin, öyle yersin.
Bunu birçok tırcı arkadaşımız böyle yapar. Ama bilmeyen bir arkadaş olduğu zaman biliyorum ki bunu tahmin ediyorum yani bu kuralları bilmez. Ne olacak? Çatalı alır ağzına atarsa bilmem ne derse o olmaz. Aynı yere ben de bir daha çünkü sokuyorum çatalımı kaşığımı. Bu bana tiskinlik verir ve adama o an bir şey der misin demem. Ama bütün malzemeyi atarım. Bir daha yemem yani, atarım her şeyi. Onun için buna çok özen gösteririm, dikkat ederim. Mesela bir yoldan bir otostopçu alıyor arkadaşlar. Abi bakıyorum ki adamın yatağında yatırmış, kendi yatağında resimler var veya yatakta oturtturmuş resimler var. Sevmem. Benim yatağıma hiç kimsenin yatmasını istemem. Ben mesela bazen çift şoför yola geliyoruz Mustafa ile beraber. Üst yatak her zaman derim yani şoför alttadır. Misafir kim geldiyse o araca üstte yatar. Ha, tabii ki yolda giderken bazen sıkıntılar olduğu için alt yatak o arkadaşa verilir. Mesela benim Mustafa ile yatağımı paylaşırım ama şu şekil paylaşırım. Yatağın üstünde çarşafım falan varken ama bir tane de benim biliyorsunuz duvar halım var güzel yine. Duvar halımı sererim. Üstten de yastığı çıkartırım, ona veririm. Abi yastığın yukarıda, buyur yat derim. O genelde yatmak istemez. Genelde bizler de öyle. Şimdi mesela bir arkadaşımızdan yola gittiğimiz zaman abi geç yat der. Ya yok deriz, yan koltukta uyumaya çalışırız. Yalan yok yani, bunu hepimiz böyle yaparız. Dediğim gibi benim şeyi sererim, onun üzerine yatar, hiçbir sıkıntı yaşanmaz. Ama hiç bilmediğim, tanımadığım insanı yatağımda yatırmam. Yatırmam. Çünkü orası benim en güzel yerim. Bir tek keyif aldığım yer yatağım çünkü. Rahat ettiğim yer orası. Evet, bulaşıklar da yıkandı. Her şey tertemiz. Şimdi birazdan da dediğim gibi kadın programı <laughs> var. O başlayacak. Adını da vereyim ya. Seviyorum. Ne yapayım? Sabah 10 dediğimi kaçırmam. Kahvaltı düzenim de artık ona göre. 10'da kahvaltıya başlarım ama bugün biraz erken başladım. Çünkü dün gece az bir çorba yedim. Susurluk'ta onlandım. Bugün biraz erkene çektim. Bu kim? Kadir abi. Adını andım ya. Adını andım. Kadir abi. Vallahi tam videoda senden bahsettim. Sen aradın. Kalbimiz temiz lan. <laughs> Ya şeyi konuşuyordum. Hani yemek yerken hani yabancı insanlarla beraber oturduğun zaman insan bilmeden mesela ağzını atıyor yani bala bandırıp veya bir. Biz dedim mesela Kadir abi olsun dedim, Mustafa olsun. Biz hep beraber birbirimizi tanırız ama ne yaparız? Herkes ekmeğinin üstüne sürer öyle yer dedim. Onu bahsediyordum. Tam da sen aradın. <laughs> Ne yaptın? Yozgat'ta mısın hala?
Sivas'tayım ya.
Ha pardon, Sivas'ta mısın hala? Ne oldu yükleme?
Hemen bilmiyorum vallahi, yatıyorum daha hiç kalkmadım yataktan.
Adamı da aramadın.
Adam aradım, adam dedi fark yazarak dedi.
Tamam, fark yazıyorsa bırak evine git, eve daha Ankara'ya.
Ben de şimdi kalkmadım yataktan.
Ha, fabrikayla bir konuşayım diyorsun.
Kalkayım bunlardan tam bir şey öğreneyim bu.
Adam bir de der ki gidersin adam yüklüyorum der.
Akşam sordum. Aynen şimdi akşam sordum. Abi diyor salı da yükleyebilirim. Salı akşam da yükleyebilirim. Çarşamba da yükleyebilirim.
Hayda.
Perşembe de yükleyebilirim. Şimdi ben
Ya abi o zaman adama söylesene abi tamam. Perşembe yükle de cuma yükle de geleyim de.
işte onu bir netleştireyim de.
He. İyi, var mı bir isteyen arzun?
Yo şeyden ya bu şey senin arabaya uzun rot takıldı mı?
Benim arabaya uzun rot takıldı mı? Benim